Bir de şimdi biz bunlara bir şey söyleyelim. Hepsi ehli sünnet izliyorlar. Allah razı olsun. Ehli sünnetten olma iştiyakında olmak da çok güzeldir. Ama o kıza sorsan o diyor ki ehli sünnetten çıkacaksan öleyim daha iyi diyor Zeynep denilen kadın. Serdar Tuncerler hepimiz ehli sünnetiz, ehli sünnete borçluyuz. Peki soruyorum, biz ehli sünnetiz de hani bir kadının kameranın önüne çıkıp erkeklerin de yabancı erkeklerin de kadınların da kendisini seyrettiğini bile bile nasıl konuşabiliyor? Nasıl bir ehli sünnetiz biz? Hangi ehli sünnetten bahsediyoruz yani? Şimdi bu Zeynep denilen kadın ne yapıyor? Kendi YouTube kanalı var. Orada çıkıyor erkek kadın, herkes onu seyredebiliyor mu? Seyredebiliyor. Mymecra'da Serdar Tuncer çıkartıyor mu kadınları? Çıkartıyor. Yok Bekir Develiler vesaireler falan filan. Bunlar yani hani güzel işler yapan insanlar. Ama ne yapıyorlar bu güzel işlerin yanına da reyting için mi diyor Cübbeli Hoca'nın dediği de ki öyle gözüküyor yani. Kadınları çıkartıyorsunuz kardeşim. Ehl-i sünnete uyuyor mu kadınları çıkartmak? Hadi söyleyin bize bakalım. Hani hepimiz ehli sünnetiz ya. Kim olursa olsun kendi cemaatim, ben Nakşibendi Hakkani kolu müridiyim. Benim cemaatimden de bunu yapanlar var. Onlar da hatalıdır. Ehli sünnet çizgisi bellidir çünkü. Kim yapıyorsa hatalıdır. Bir kadının kameranın önüne geçip erkeklerin ve kadınların kendilerini dinlediğini bile bile konuşması İslam'a uymaz. Şimdi hepsi şöyle söylüyorlar. Ya biz işte İslam'a davet açısından yapıyoruz. İnsanlara faydalı olma açısından yapıyoruz. Peki soruyorum yani burada bir yanlışlık şöyle yok mu? Bugün yaşayan kadınlardan çok çok daha İslam'a davet etme aşkı fazla değil miydi Hazreti Ayşe'nin radıyallahu teala anha, ezvacı mutahharatın? Ve bugün yaşayan kadınlardan çok çok daha fazla takvalı değiller miydi? Evet. O gün yaşayan erkekler ki sahabe-i kiram efendilerimiz, bugün yaşayan Müslüman erkeklerden çok çok daha takvalı değiller miydi? Evet. Peki Allah ne emir verdi? Min verai hicab demedi mi? Peygamberlerin hanımlarından bir şey soracağınız zaman, onlardan bir şey öğreneceğiniz zaman perdenin arkasından soracaksınız demedi mi Allah Subhanahu ve Teala? Yani ehli sünnetiz biz, yakıyoruz yıkıyoruz ortalığı da bu ne ya? Ağzımız ehli sünnet deyince biz ehli sünnet olmuyoruz ki. O programa kadınları çıkartıyorsanız, yani ben Cübbeli Hoca yerinde olsa başta bunu söylerdim. Kardeşim siz programa niye kadın çıkartıyorsunuz ya? İşleri birbirine karıştırmadan aslıyla algılamak, anlamak lazım. Onlar da şimdi böyle Cübbeli Hoca da gitti kadının olduğu bir programa şey yaptı. Cübbeli Hoca'nın oraya gitmesi ayrı bir konu. Hakkı anlatmak için o ekrana çıkıyor. Sen kendi ekranına çağırman ayrı bir konu. Kendi ekranına bir kadını çağırıyorsan da ona şöyle anlatman lazım. Kızım senin bak böyle böyle yapıyorsun da bu hatadır. Böyle yapma. Başın açık gezme. Bunu diyeceksen, diyebileceksen hay hay. Onu bile yani kendin çağırıyorsan yine sıkıntı. Velhasıl Serdar Tuncer demiş ki beni arasaydı bana söyleseydi diye.
Seni arayıp sana söyleseydi de senin bu yaptığın hata herkesin önünde olan bir hata. Herkes önünde bu hatayı sen düşünmeden yapmışsın. Dikkat edememişsin, gözden kaçırmışsın. O da kendi oturduğu yerden sana söylemiş. Yani bunda gücenecek bir şey yok. Demek lazımdı ki yani hani o kadar derviş kıssaları anlatılıyor ya. Şiirler, derviş kıssaları falan. Hani biraz nasip almış olsaydık ondan. Doğruyu söylüyorlar, Allah razı olsun. Biz hemen bu işi düzelteceğiz demeliydi. Ama bunlar nefsani bir şekilde yaklaşmışlar. Bir de yetmemiş, o kadını tekrar programa çağırmışlar. Gel kendini savun diye. Hani senin programında olana kefildin sen, olmayana kefil değildin. Senin programının haricinde bu kadın bu kelamları etmiş. Haricinde konuştuğunu kendi programında cevap verdiriyorsun. Yani velhasıl batmış gemi gidiyor yani. Ama bunlar hala diyorlar ki biz çok sağlam yüzüyoruz. Maalesef böyle yani böyle İslam'a biraz ön kapak olmuş gibi yani diyelim. Sosyal medyada insanlarımız bu hataları yapıyorlar. Kadınları oraya çıkartıyorlar. Bundan bir hayır geleceğini zannediyorlar. Ama Allah'ın nizamına uymuyorlar, farkında değiller. Yani bu dini yaymaya peygamber hanımlarından daha iştiyaklı mı bugün kadınlar? O günkü sahabiden daha mı iştiyaklıyız biz? Ayrıyetten Allah Subhanahu ve Teala onları öyle emretti de bize etmedi mi yani? Velhasıl Allah hidayet etsin diyelim. Allah doğruya çeksin, doğruda buluştursun bizleri. Ehli sünnet akidesinin çizgileri sağlamdır, metindir. Buna uymayan kim varsa, Mustafa Hoca da olsa, Mustafa, evet Serdar Tuncer doğru söylüyor. Ehli sünnet hiçbirimizin tek elinde değil. Ama kimse de nefsine göre ehli sünnetin çizgilerini böyle böyle yamultamaz yani. Çizgi bellidir. İçindeysen içindesin, dışındaysan dışındasın. Böyledir. Ehl-i sünnetin düşüncelerine uymuyorsan benim hatamdır, uymuyorum demen lazım. En delikanlı budur. Kendine göre çizgi yamultamazsın yani. Allah ehli sünnette buluştursun bizleri. Celle Celaluhu.